Evet arkadaşlar, hepinize çok selamlar. Discord.js 14 botu yapımına başlayacağız bugün. Ve bu bir seri halinde olacak. Biraz geniş kapsamlı bir seri halinde olacak. Bu bizim ilk videomuz. Discord.js 14 kullanarak yapıyoruz. Node.js ve JavaScript kodlama dillerini kullanarak yapacağız. Bugün ilk Discord sunucumuza nasıl bir bot ekleriz, kendi botumuzu ekleriz onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Google Chrome'u açtık. Şurayı zaten ben açmıştım. Tekrar gösteriyorum. Discord.com, şuraya developers yazarak buradan girebilirsiniz. Zaten bu sayfa açılıyor. Arkadaşlar, New Application kısmına tıklıyoruz. Buranın Türkçesi olmadığı için direkt bot diyelim mesela. Create, oluştur. Oluşturduk. Evet, test burada sadece application commands, yani sadece komutlarımız bir de botumuz hazır olsa yetiyor. Diğerlerini çünkü bastığımız zaman evet, redirect URL'e geliyor. Orası da şimdilik işimize yaramaz. Buradan arkadaşlar generated URL, bunu kopyaladığımız zaman direkt şuraya yapıştırdığımızda hop, test botumuz hazır. Buradan sunucu test sunucusu olarak seçelim. Evet, ben bir insanım. Evet, sonra bakıyoruz. Gelmiş, botumuz hazır. Yani burayı kapatabiliriz artık. Kurmanız gereken iki tane program var. Biri Visual Studio Code. Direkt indirebilirsiniz. Kurulum basittir. Hiçbir şey gerekmez. Diğeri de Node.js. Bunda 20.10 sürümü ya da en son current olan değil de recommend yazan kısmı, yani tercih edilen kısmı indirirseniz daha sağlıklı olur. Bu daha çok deneme sürümü gibi bir şey oluyor. 20.10 şu anlık iyidir. Ya da işte o zaman sizin izlediğiniz zaman da hangi Node.js kullanılırsa onu seçersiniz. Buradan ikisini indiriyorsunuz. Daha sonra şöyle Visual Studio Code'umuz açılacak. Bunu da bir sonraki bölümde anlatacağım. Bir sonraki videoda anlatacağım. Daha sonra da Discord.js'imizi kurmamız kalıyor geriye. Şimdilik böyle arkadaşlar, kurduk. Discord'umuz, şeyimiz burada. Botumuz burada. Şu anlık çevrim dışı zaten gördüğünüz gibi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşçakalın.